Saat altı kırk dokuz ve biz İstanbul yolundayız. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin ve yanımdaki beyefendi Ali Uysal. Bugünkü sponsorumuz Ali Uysal, bir alkış. Bugün İstanbul'a gidiyoruz. Ee, Cuma on altı Eylül. Ee, çok spontane <laughs> bir e, gezi olacak. Ee, hem gezeceğiz, oturup bir şeyler yeriz. Akşama maça gideceğiz. Galatasaray Konya maçına ilk defa, ilk defa Galatasaray'ın stadyumuna gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Yani e, ben eskiden çok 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 fanatiktim. Yani daha halen e, çok severim Galatasaray'ı aşırı derecede. Ama o eski fanatikliğim de biraz azaldı gibi ama olsun. Yine kalbimizde. O nedenle maça gidiyoruz. E, maçtan önce Belçika konsolosluğunda bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Böyle İstanbul'daki işlerimizi bir güne sığdırdık. Aralarda böyle gezeceğiz, yemek yeriz. Bakarız duruma göre ne yapacağımızı biz de tam kestiremiyoruz. Hemen böyle bir vlog açalım dedik. Telefonu açtım hemen. Ee, umarım beğenirsiniz siz de izlerken. Ee, o zaman şöyle saat altı kırk dokuz. Gün yeni böyle aydınlanıyor, aydınlandı da. Saat altıda çıktık bu arada. Akhisar'dayız biz de. O zaman İstanbul maceramıza hoş geldiniz. Sabah sabah çorba. Ya yapma anne. Allah. Norm ya ya. Bilerek yapıyorsun şu an.
Abarttı yine bence.
Bence hiç abartmadım çünkü tadı yok. Acı değil yani biber.
Yapacak bir şey yok.
Ekmeğin en köşelerini aldım. Ali daha yeni çorba içmişti. Ne almış?
Yani yine çekiyor.
Ali ne aldın yine?
Her zamanki rulo börekten aldım.
Patlıcanlı ve peynirli. Doğru mu bildim Ali?
Rulo börek patlıcanlı. Bir tane de kruvasan aldım.
Evet. Aa.
Hmm, kruvasan da çıkartıyorlar artık. Ben de görünce hemen alayım dedim yani.
Allah Allah. Hmm, bizim oradaki kruvasanlara benziyor.
Neresi sizin orası?
Bizim orası Belçika. Şimdi
E sen video mu çekiyorsun hayatım?
bir insan yemek yerken bu kadar mı mutlu olur? Bu kadar mı? Ben hep video çekerken senden ilk önce izin falan mı almam lazım?
Ben
Biliyorsun vlog çekiyorum işte. Her anımı çekiyorum.
ben yiyorum abi, hayvan gibi yiyorum burada, sen video çekiyorsun.
O zaman düzgünce ye.
Of, ucunu çıkart ya. Sen de
Hayır hayır. Ucu, ucunu yersin değil mi? Sen niye ucunu bana bırak?
Ya kusura bakma.
<laughs> Bir kruvasan için pazarlık <laughs> ediyorum ya. Helal helal aman. İşte bu görüntü var ya. Çok güzel. Şimdi otoparka arabayı park ettik. İstiklal'e doğru yürüyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Belçika konsolosu orada olduğu için saat iki buçukta randevusu var Ali'nin. O zamana kadar artık buralarda takılacağız. O sonra konsolosluğa gidecek. Ondan sonra da gezeceğiz öyle. Ay, bayağı kalabalık. Hiç alışkın değilim.
Şarj aletini almıştık değil mi?
Aldım. Evet. Sizce biz geldik ve ne yapacağız? Tabii ki ıslak hamburger.
Hı.
Şöyle güzel bir yere gelmişiz. Bizim için çok yeri çok farklı buranın. Viyana kahvesindeyiz. Nasılsınız Ali Bey?
İyi.
Arkadaşlar insan bir laptopla gezinir mi ya? Vallahi helal olsun. Motivasyonuna helal olsun yeminle. Ay kendime döndürüyorum. Arkadaşlar Beyoğlu'nu dolaş, yani İstiklal'den yürüdük. Sonra e, çok sevdiğimiz bir yer Viyana kahvesine geldik. Alsancak'ta da gitmiştik. Ama ilk İstanbul'da denediğimiz için tekrar buraya gelmek istedik. Ne bileyim burası daha farklı geliyor bize. Aslında İzmir'de de var. Bizim favorimiz Ruby ve çikolatalı. Americano içiyorum. Soda. Ali Bey de çalışıyor. Öyle. Nasıl?
Her zamanki gibi mükemmel.
Bu işi yapabiliyorlar ya gerçekten.
Ve tam bir saat sonra tekrardan arabadan size sesleniyorum arkadaşlar. Konsoloslukta işimizi hallettik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ee, böyle e, yemek...
Saçma sapan bir yerlerdeyiz.
Ee, şu an saçma sapan yerdeyiz ve burası çok kalabalık. Herkes yani görseniz araba birbirine girdi. Yani anlamadım. Neyse. Bayağı stresli bir şehir burası.
Ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım ya.
Yani ben asla ama asla burada yaşayamam. Gerçekten yaşayamam. İstanbul çok kalabalık. Yani gezmek için okey ama ikinci gün insanı strese sokar vallahi. Neyse, biz pozitif olan konsoloslukta işimizi hallettik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Orada zaten size açarız. Açarım. Acıktım ve susadım. Su bile almadık yani buralarda. İnsan ve ay acayip, neyse çok yorum yapmayacağım İstanbul konusunda. Çok güzel turistik olarak ama e, yaşanacak bir şehir değil.
Aşkım çok yorum yapmayacağım diyorsun. Hala yorum yapıyorsun ya.
E, tamam ya, tamam tamam konuyu kapattım.
Konuyu kapat artık.
Çok uzattım, evet biliyorum. Hadi gidelim yemek yemeye. <laughs> En son yemek yemeye gidiyorduk değil mi arkadaşlar? Biz yemek yiyemedik çünkü park yeri bulamadık ve Ali oradan hemen uzaklaşmak istedi. Bayağı sinir bozucu, bayağı istediğimiz bir yerde ama gidemedik. O nedenle hemen arabada üstümüzü değiştirdik, formamızı giydik ve e, Türk Telekom Arena'nın oralara geldik. E, saat bu arada dört buçuk. Saat sekizde başlayacak maç. Ama biz biraz daha erken gelelim dedik. Buralar bayağı trafikli, bayağı dolu. Şimdiden bile böyle formalı insanlar görüyoruz bayağı. Ay çok heyecanlıyım. Ve yemek yemedik ve çok açız. Aşırı derecede yiyeceğiz.
Yiyeceğiz şimdi, yiyeceğiz yiyeceğiz.
Evet. Şu an buralarda bir yerlerde artık yemek yiyecek bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum.
Vadi İstanbul ne tarafta kalıyor şimdi?
Şu tarafta galiba. Bakacağız. Yemek yemek için Vadi İstanbul'a geldik ve şurada ne görüyorum, ne görüyorum. Belki yemekten sonra yeriz. Bugün tatlı kotamızı aslında doldurduk ama şimdi burayı görünce de gelmişken yiyelim diyoruz. İlk önce bir yemek, ondan sonra belki buraya geliriz. Ve nereye mi geldik? Tabii ki de çok beklediğim Zula'ya geldik. Hello. Çok mutluyum. Çok güzel arkadaşlar.
Yediğim en iyi hamburger olabilir mi diye düşünüyorum, biliyor musun?
Bence benim lezzet olarak öyle.
Çok lezzetli ya. Ve yemekten sonra bir Magnolia Bakery yapacağız. Magnolia'yı uzun süredir bir yedi yıl önce denemiştim ve yedi yıl sonra tekrardan. Çok heyecanlıyım, çok güzel. Medium boyunu aldık. Bu, bu yüz yirmi T L. Java Chips'i aldık bu arada. Speciality'si klasik değil. Şimdi deniyorum, ağzım sulandı. Çok iyi. Bu nedir ya?
yüz yirmi bir katmışım ya.
Ve stada doğru gidiyoruz. Aha, görünüyor, görünüyor. Ay, çok mutluyum Ali. Çok mutluyum.
Attı sanırım.
Evet, rujumu da aldılar. Allah'ım, Allah'ım. Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Yıllardır beklediğim an. Değil mi Haydi?
Hmm,
Çok güzel. Bir saat sonra başlıyor maç. Biz de suyumuzu içiyoruz. Maç bitti ama Ali biz de bittik mi? Abi çok güzeldi ya. Allah'ım şu atmosfere.
Bir sonraki günden günaydın arkadaşlar. Dün maçtan sonra sizi e, açamadım, sizi açamadım. Çünkü şarjım bitmek üzereydi. Konum açtık. Böyle bayağı karışık bir ortamdı. Sesim daha tam şey olmadı, yerine gelmedi. O nedenle kusura bakmayın. Biz görüyorsunuz mu bilmiyorum ama Osman Gazi'nin oradayız. Daha geçmedik. Ee, dün akşam işte maçtan çıktıktan sonra Ali e, iki saat falan sürdü. Osman Gazi'ye geldik. Burada e, biraz dinlendik. Sabaha kadar dinlendik. Böyle çok spontane ilerledi bu arada. Ee, biz normalde İzmir'e dönecektik ama bayağı yorulmuşuz. Dedik ki gerek yok. Arabada biraz dinleniriz. Ondan sonra kalkar geçeriz İzmir'e ve öyle yaptık. Yani İstanbul'da kaldık aslında. <laughs> Şimdi kahve aldık. Kahve içiyoruz çünkü kendimize gelmemiz lazım. Bayağı yorulmuşuz. Çok güzel bir gündü ama de. Şimdi Osman Gazi Köprüsü'ne karşı kahvemi içiyorum. O zaman ikinci güne devam edelim. Vlog devam ediyor. Bakalım neler yapacağız. Eve gidene kadar çekeceğim. Şimdi şu kahvemizi içelim. Biraz köprü manzarası izleyelim. Uy, köpüş geldi. Çok tatlı. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz Zenup'a geldik kahvaltıya. Ortam falan harika. Hemen yemeye başladık. Size biraz göstereyim şöyle. İstanbul'da da yerleri var ama Bursa'dan, yani İstanbul'dan İzmir'e giderken Bursa'nın içine girip buraya geldim bence. Çok harika. Ortamı, çalışanlar, çok tatlı insanlar. Bayağı lezzetli. Kahvaltı sonrası kahve keyfi.
Gerçekten birleştirdim.
Gerçekten hani kahvaltıda ilk sırayı al, aldı yani. Kesinlikle aldı. Çok güzel.
Aynen öyle.
Bayağı beğendim. Çok sakin, sessiz, kafanızı dinliyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz ve çok lezzetli, aşırı derecede lezzetli. Hiç böyle basit bir şeyler e, kullanılmamış, tadından belli. Çok güzel. Sonra birazdan burada şey, kendi ürünlerini de satıyorlar. Onlara da bakacağım ben. Çünkü çok seviyorum öyle yerleri gezmeyi. O yediğim salça var ya, iki, iki defa ikinciyi istediğim bir salça vardı, sos vardı. Onu bir şey yapacağım. Ee, bir bakacağım. Çünkü çok lezzetliydi.
Kırkağaç'tan kavun operasyonunu da yaptığımıza göre devam edebiliriz.
Ne oldu?
Dede tatlıydı değil mi öyle?
Telefonum nerede? Ha.
Burada.
Sen benim telefonumu açıp işgale başladın ya.
Evet arkadaşlar, benim telefonumun şarjı bittiği için Ali'nin telefonunu kullanıyorum ama onun şarjı da üç. O nedenle biz şu an kırk bir mi?
Üç değil ya, birdi.
Her an kapanabilir o zaman. Arka planda kavunlarla beraber arkadaşlar bizim minik tatilimiz bitmiş bulunmakta. Manisa'ya girdik. Kırkağaç'tan kavunlarımızı aldık ve doğru eve gidiyoruz. Ee, çok spontane ilerleyen bir tatildi. Tatil demeyelim. İşlerimiz vardı. Bir maça gittik. Çok güzel bir hafta sonuydu. İki gündü yani. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.